Ben senin en çok sesini sevdim. Bu ulu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağırın, sonra dinlendirin. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde, küçücük ve akvak. Ben senin en çok ellerini sevdim bir pınar serinliğinde, küçücük ve akvak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde, en güzel, bir sabah ellerinde uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim, kah çocuk şamanı, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar, hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içimde umut çiçekleri açtıran. Unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanır, sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim. Güçsüze merhametini, zalime direnişini. Haksızlıklar, zorbalıklar karşısında. Vahşi ve mağrur, bir dişi kaplan kesilişini. Ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim. Tüm çocuklara kanat geren anneliğini, nice sevgilerin bir pula satıldığı bu dünyada sensin. Her şeyin üstünde tutan sevdiğini. Ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Ben de yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeni, mertliğini, yalansızlığını, dupduruluğunu sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni sevdim. Ben seni